Herkese selam arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. Ee, ilk kanalım, ilk videom, her şey ilk. Yanımda da Furkan var. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Bu, ar- bu arada Furkan benim kuzenim. Şimdi Furkan T geçti. Furkan T atlar, ben C T'yim. <laughs> Kanka burada merdiven yok, ben çıkayım buraya.
Kanka iki de lazerde ölüp ölüp duruyorum lan.
Mal mısın oğlum, niye ölüyorsun?
Ula lazer kurmuşlar buraya.
Kanka bir ha?
C T lazer C T lazer kurmuş la. Akıllıya bak.
<laughs>
Kanka bizim be base'in orada mısın?
Aynen aynen. Ee, arkadaşlar bu arada e, bu Server Vibes kırk altı nokta yirmi nokta on beş nokta yüz on bir, gelin beraber oynayalım, beraber zaman geçirelim.
Hoppa.
Videoyu iki saniyenizi ayırıp like atıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kanala abone olmayı da unutmayınız.
Kanka lazerden kafama yedim.
Oğlum mal mısın, on kere lazer ölüp ölüp duruyorsun.
Kanka ama buraya lazer kurmuşlar, onlardan atlıyorum.
Kanka benim sürem yetmeyecek galiba, dur.
<laughs> Arkadaşlar bu arada yani benim, benim kanalda abone olun. Ben de daha yeni açtım kanka.
Ama, ama daha videosu yok.
Sen de ilk videon lan.
E, olsun abi, ben çekiyorum en azından. İlk video olsa da çekiyorum.
Arkadaşlar merak etmeyin, benim videom da yakında gelecek. Bu arada arkadaşlar biz LOL, Minecraft bir de şey yok, Counter atacağız. Ark serisi de gelebilir yakında.
Ne?
Ark serisi.
Şunu şöyle yapalım da. Yanlış yaptım var ya, oraya lazer kurup beni öldürecekler. Çok yanlış yaptım. S V'de hiç güzel olmuyor.
Arkadaşlar olmuyor ya.
Ne olmuyor?
Lazer. Lazerden iki saattir yapmaya çalışıyorum, olmuyor. Beynim dışarı hortluyor. Oo arkadaşlar ta nereye kadar geldim. Güzel. Bu bir, bu benim için bir rekor.
Ama öldün yine.
Öldüm. <laughs> Aynen. Aa, ka Aa serbest bırakıldı. Yusuf bizim base'in orada mısın?
Yes.
Geliyorum aga.
Gel hadi, yiyorsa gel. <laughs> Gördüm.
Geldi bak. Buradayım. Oha. Ne yaptın la?
Hadi gelin.
Lan vurma.
Hadi gelin.
Bekle, nereye lazer kutum olur? Vurma lan.
<laughs> Çık oğlum, çık çık.
Biraz bunny yapayım arkadaşlar ya.
Don don don. Havada vuruyor, havada havada, bak bak.
<laughs>
Vurma vurma. <laughs> Oh sağ ol kanka. İtelediğin için.
Dur dur dur.
Lan vurma. Böyle ya, dışarı çıkmış.
Oğlum gel gel var ya. Yemin sizi yaşatmayacağım burada. Ee, tekrar diyorum arkadaşlar, tekrar diyeyim. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Furkan da yakında atar işte video, bir iki şey de atar.
Kanka gelsene.
Gel.
Buraya gel. Öldürmeyeceğim. Ama sen de bana vurma, tamam mı?
Neredesin ki?
Vay, şov yapıyor.
Neredesin ki?
Gel şuraya kanka, sakın öldürme. Bak bak, bu geliyor öldürecek var ya kesin.
Neredesin ki oğlum, ben seni görüyorum. <laughs>
Gideyim de biraz adam alayım da geleyim sana.
Bir tane adam gördüm kaçtı.
Oo güzel base yapmışlar aga. Ula ula ula. Oha.
Hadi kanka gelsene.
Bekle kanka, geliyorum. Vanil. Lan lan. Bir şey değil, öleceğim lan.
<laughs> Bir tane adam geldi yirmi beş kilo. O zombinin adı yirmi beş kilo. Furkan.
Ben geldim şu an kanka, bana vuruyor.
Ne yapıyorsun orada Furkan?
Neyim sen? Bekle. Nereye lazer kursam olur.
<laughs> Aha tuttu. Duvar vurdum tuttu lan.
Cidden de tuttu arkadaşlar.
Hadi oğlum gelsene.
Ama da atmaz. Sen base'inden çık, geliyorum.
İlla ben geleceğim değil mi? İlla ben geleceğim. <laughs> Havada gidiyor lan.
Vurma. <laughs>
<laughs> Havada gidiyor lan.
Yusuf yani bu yanına yakıştı mı?
Kanka yanıma yakışmadı, üstüme yakıştı.
Arkadaşlar bu esprileri alsanız iyi olur Yusuf'un.
<laughs>
Her zamanki hali. Hadi Yusuf. Ha gayret geleceksin.
Kanka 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 dur.
<laughs> Lan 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 lan.
Yes be. <laughs> yirmi beş can.
Bekle, gelip o canını alacağım lan. Azrail'in olacağım. Azrail'in.
Hadi gel.
Ha.
Gördüm oğlum.
Hoppa.
At.
Ulan tuttu.
Vurma lan. Vurma lan. Vurma.
Hadi al lan.
Tövbe tövbe tövbe.
Al çıktım lan. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Kaç. Bu adam var alır beni bak. Yüzde yüz bu adam beni alır. Oraya niye lazer kurdu şimdi?
Kim?
Sen. <laughs>
Bani. Hop. Ulan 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 öldürmem lazım.
Evet. Dörde sıfır. Arkadaşlar yirmi kere zombi öldüreyim. Bak insan değil, sadece zombi. yirmi kere öldüreyim, videoyu bitireceğim. Eğer Furkan gelirse.
Gelmeyeceğim kanka. Ben artık başka zombi avlıyorum. Zombi dedim insan ya. İnsan olacaktı bak.
Kanka, kanka zaten ben senin orada olduğunu görmemiştim.
Allah Allah.
<laughs> Oraya lazer kurduğunu da görmedim kanka.
Allah Allah. Nasıl görmesin? Lan sıkıştım, lan sıkıştım. Vallahi sıkıştım.
Ah.
Lan sıkıştım.
<laughs>
Lan ya.
Kanka, kanka yardım ettim işte, bir şey olmaz.
Yardım etmeseydin daha iyiydi, ben kurtulurdum.
<laughs> Aleyna.
Ulan ulan lan kim vuruyor? Kim vuruyor? Kim vuruyor?
Dur bakayım.
Lan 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 Yusuf sen misin? Lan vurmayın.
Yes, evet. Kaç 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 kaç. Furkan geliyor, kaç kaç. Lan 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 masaya çıktı, kaç. Anam adam geldi. Lan lan lan. <laughs> Var ya gram payla kaçtım. Canım yirmi beş diye.
Ben geldim.
Ona lan öyle dır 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 diyor diyor.
Lan yanlış yere mi yaptım ya?
Gel gel ikiniz de gelin. Dur lan ben buraya geçeyim de bunlar beni yukarıdan alırlar yoksa. Hadi gelin lan.
Lazer kurulsana lan.
Kanka bak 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 bu buraya lazer kuracak.
<laughs> Selamun aleyküm.
Aleykümselam kanka.
Lan.
<laughs> Evet kaça kaç, sekize sıfırım.
Allah'tan sana ölmedim.
Evet. Aa, kanka ben de C T'yim.
Aa C T'yim. Allah Allah, neredesin?
İkinci C T kanka, gel gel base'e gidiyoruz, gel benim base'e. Bir şey değil mi? Bu benim ikinci kanka ben yine T, ben yalnız ben yine C T'yim ha.
Önümdesin, önümdesin kanka. Kanka sana C T hakkı mı vermişler?
Bilmiyorum oğlum, bu benim ikinci C T'm. Gel gel kanka gel.
Ben de hep T oluyorum arkadaş, bu nasıl şanstır?
<laughs> Sen de T olma. Bak bak bak. Neyse al al hadi elleme bak. Ama bu da benim base'im olduğu için bir elleme.
Ne lan?
Ana.
Bu kim kanka?
Lan bu goldu lan benim.
Üçgen. Üçgen. Seni dikdörtgen yaparım ha.
Lan kanka. Kanka. Al lan.
Sen...
Al lan.
Lan kim vuruyor?
Al lan.
Oha. Üçgen yap.
Kan bırak kalsın, bırak elleme. Lan bırak kalsın, elleme.
Oho. Oğlum senin kaçtı kanka, kaçtı kaçtı, çabuk çabuk.
Lan lan. Çabuk gel Beyse bak, çabuk gel. Ya ben bunu döveceğim yalnız ya.
Lan elleme lan. Elleme oğlum.
<laughs>
Bıçakladım kanka. <laughs> Daha yürüyemez o.
Kanka yapamayacağım valla.
Bu hangi? Bu hangisi? Bekle kanka. Bekle. <laughs> Geliyorum.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Lan ölsene ölsene.
Hangi gerizekalı yaptı bunu bana?
Hoppa. Lan. Allah'tan paraşüt açtım. Yoksa ölmüştüm kanka. Kanka şuraya da bir lazer kurduk mu?
Aynen. Lan. Kanka dur, sen elleme, dur dur.
Ya.
Ya. <laughs> Orijinal konuşma.
Kanka otuz saniye kaldı. Çabuk.
Aynen aynen kanka, otuz saniye kaldı, dur.
Lazer kurmamız lazım kanka.
Kanka bitti bitti. Hayır lan öbür el. Ay öbür el diyorum. Prep zamanı olunca kuruyoruz kanka lazeri.
Allah Allah.
İyi ki bakmışım.
Kanka
Orada açıklık açıklık varmış kanka.
ne oldu ki? Kanka şura şura.
Lan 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 bir tane daha getir, bir tane daha getir. Koy koy çabuk lan. Lan çabuk. Sen bırak bana, bırak bırak.
Çabuk.
Bitti tam.
The preparation phase has begun.
Kanka bunny yaparak gel bak ha. Dur ben kan Red Bull basacağım. Hoppa. Kan bak uçuyorum. Dur.
Kan nasıl basılıyor?
Red Bull. Hatta Red Bull yaz. iki L L Red Bull.
Y'ye mi?
Aynen. Ya Furkan gerizekalı, bunu sen mi koydun buraya?
Yok kanka ben koymadım.
İyi tamam, Allah'tan ki bozulmadı. Hadi gel. Lan gelsene oğlum.
Pick up your weapons and fight.
Geldim kanka.
Kanka çabuk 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 çabuk. Gir içeri çabuk.
Girdim.
Tamam koydum lazeri. Bir de evet arkadaşlar geldik. Kanka gel şuraya lazer kursana kanka, gel. Gel şuraya lazer kur. Ben lazer kuramıyorum.
Nereye?
Gel şuraya lazer kur, şuraya.
Şuraya mı?
Şuraya. Sen de mi kuramıyorsun?
Ben kuramıyorum.
Sen de mi kuramıyorsun?
Aynen.
Bir şey oldu galiba. Kanka gel gel bakayım.
Ne oldu kanka? Nere?
Gel gel. Oğlum buraya gelmiyorlar. Gel adamların base'ine gidelim. Y nokta Red Bull. Oğlum ne yapıyorsun?
Kanka nasıl yapacağım?
Kanka Red Bull'a bastım. Kanka zombiler partisi var galiba.
Kanka nasıl yapacağım? Nasıl?
Kanka dur kanka, kanka dur, adam öldürüyor.
Red Bull'u nasıl yazacağım? Kanka.
He.
Red Bull'u nasıl yazacağım?
Kanka dur.
Y nokta Red Bull mu?
Aynen iki L ile Red Bull. Sonra bas uçuyorsun kanka.
Y nokta Red
Red Bull. Ananı kanka kanka.
Bull. Hoppa. Da- Kanka öldün mü?
Hayır adam adam öldürüyorum şu an.
Hoppa. Hızlı res.
Kanka kanka ikinci de geldi. Kanka ikinci de geldi, yardım.
Geldim aga.
Obra sen misin?
Evet.
Y nokta Red. Bir dakika. Red Bull. Ha uçuyorum kanka dur. Allahu Ekber. Ana dur lan. Kamda
Allahu Ekber.
Adam burada, adam burada, adam gel gel tara burayı.
Lan sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin?
Aa ben aldım. Evet arkadaşlar on bir oldu.
Lan ya.
Eğer yirmi yaparsam videoyu bitireceğim. E, gün geçtikçe hep e, gün geçtikçe daha da arttıracağım. otuz, kırk, elli arttıracağım gençler. Ee, evet arkadaşlar dediğim gibi yirmi kere zombi öldürürsem videoyu bitireceğim. Evet, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz yani <laughs> buraya kadar izlediyseniz sizi çok seviyorum.
Bir kere de ben öldüreyim lan.
Bekle dur, bunu da ben öldürdüm kanka.
Hayırdır kardeş?
Öldürdüm. Hepsi
Kanka kanka kanka.
çalacağım. Çalacağım. Çal, ana çalamadım. Kanka adamlar afık lan, afık. A F K gençler, genellikle herkes afık diyor, ben de o yüzden afık diyorum. Yani genel normalde A F K.
Kanka şu af af değil. <laughs>
Afık. <laughs> Kanka o afık değil, A F K. Ben ben burada öldüreceğim.
Çalacağım.
Evet arkadaşlar on dört oldum.
Çalamadım bile.
Kanka çalma lan. Kanka kaç kanka kaç kanka kaç.
Niye kanka?
Kaç kaç. <laughs> Gel öldürüyoruz, gel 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 öldürüyoruz gel.
Gelin lan. Gelin lan. Ananız gelsin.
Kanka bırak da yirmi olayım da.
Ananız.
No.
Lan gel kaçak bence.
Kanka Red Bull yazdım. Kanka yirmi beş kilo zombi geliyor. Kaç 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 kaç. Ha, gelmiyormuş kanka.
Kanka da demin yalnız bir bana vurdu. Çok pis hem de. Ula! Kanka atlayışımı gördün mü?
Evet gençler, on altı oldum. Adam benden öndeydi ama o. Adam burada. Kanka eyvallah, sen olmasan var ya bu beni görüp yiyordu yemin ederim. Kanka.
Kanka adam geliyor yalnız arkandan.
Kanka yirmi beş kilo zombi geliyor bana. Furkan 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 Furkan. Ya Furkan ya.
Allahu Ekber.
Evet arkadaşlar. Kanka beni
Lan Yusuf.
<laughs> Bir dakika. Şimdi bir şöyle bakacağım. Kanka onlar ezikse ben ezik değilim ya. Söylerim ben.
Allah.
Furkan. Kanka vurma kanka. Abi.
Gelin lan.
Kanka ben teröristim. Bitti kanka.
Ben de teröristim.
Bakın şimdi bu genellikle benim tuzağımdır arkadaşlar. Bu benim genellikle tuzağım. Çık bakayım Furkan oradan.
Sen misin lan bu? Kim lan?
Dur şimdi.
Neredesin lan? Bekle kanka ben.
Kanka bak şimdi. Bunlar lazerime ölecek kanka.
Hello.
Yüzde yüz bunlar lazerime ölecek. Kanka gel, kanka gel buraları lazer döşüyoruz buralara.
Gel kanka.
Aha öldü. Azman öldü. Ay iyice falan filan intihar filan. Öldü kanka. Kanka bu burayı lazer döşüyoruz hadi. Bir dakika.
Kanka benim lazerim bitmiş.
Evet.
Lazer mayının duvara yerleştiremezsin diyor kanka.
Azman gene öldürdü ananı. <laughs> Kanka organlarım çıktı. Aa benim dur, benim lazerlerim gitti dur. Buralara bir lazerim düşeyim. Evet. Evet. Evet.
Geliyorum aga lazer döşemeye.
Kanka lazerlerim. <laughs> Bu kim lan kaldı lazerimde?
Lan lazer mayının duvara yerleştiremezsin diyor kanka.
Dur alamıyorum. Heh.
Aha yerleştirdim. Ula lan.
Tamam al al al, ağlıyorum al, ağlama.
Kanka gel gidelim şeye. Lazer yap.
Kanka dur, adam takıldı.
Öldüm.
<laughs> Kanka gel lan.
Çok güzel bir şekilde beynim patladı.
Bakayım şimdi arkadaşlar. Dur bak, ben yaparak geçeceğim bak. Bakın görüyor musunuz? Ben yaparak geçiyorum.
Oha!
Evet. Kanka ben yaparak geçiyorum ha.
<laughs> Lazerin üstüne oturdum. <laughs>
Dur. Ay. Neyse bitti zaten.
The preparation phase has begun.
on altıya normalde on altıya birdim, iki kere lazerde öldüğüm için on altıya üç oldu. otuz saniye kaldı. Kanka beraber gidelim bak.
Kanka tam bitirdim lan.
Kanka tanker zombi seçelim de dur. Ha olmuyor. Bakın full bunny ile geçeceğim. Hiç durmayacağım. Hiç durmayacağım. Dur bakayım yapabileceğim mi?
Oha. Lazer kafamı parçaladı. Kanka gel.
Olmuyor.
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Kanka kapının orada buluşalım.
Pick up your weapons and
Hadi.
Neredesin?
Kapının orada eğil. Kapının orada eğil. Gel kapının orada eğil.
Aa, bu sen misin?
Sen misin?
Gel. Gel.
Sen misin? Ha. Ha kapı sana bakayım.
Kanka gel. Şunu alalım.
Oha.
Kanka,
Öldürdüm birini. <laughs>
kanka bekle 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 bekle.
Kanka birini öldürdüm.
Lan yanlış yere yaptım.
Seven, six, five.
Ah.
prepare to fight. The build phase has begun.
Ya T oldum.
Oo.
Tamam.
Ben neyim sence?
Kanka dur. Tamam neyse arkadaşlar, bu videoda burada bitsin.
Kanka ben neyim?
Ee, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.